Merhaba arkadaşlar. Günümüzde ülkemizde bulunan halk eğitimi merkezlerinde yüzlerce yüz yüze kurs açılarak halkın öğrenim görmesi sağlanmaktadır. Ancak her kurs her halk eğitimi merkezinde maalesef ki açılamamaktadır. Bunun bazı sebepleri bulunmaktadır. Bu videomuzda halk eğitimi merkezlerinde kursların açılabilmesi için gerekli olan şartlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Başvuru yaptığınız halk eğitimi merkezinde kurs açılmamasıyla ilgili birkaç neden olabilir ve kurs açılabilmesi için belli şartlar vardır. Bunlar şu şekilde özetlenebilir. İlk olarak yeterli kayıt sayısı olmayabilir. Halk eğitimi merkezlerinde kurs açılabilmesi için birçok kursa en az 12 kursiyerin kaydedilmesi gerekmektedir. Eğer kursa başvuru yapan kursiyer sayısı 12'nin altındaysa kursun açılması mümkün değildir. Bu sayı bazı kurslarda daha az olabilmektedir. Genellikle 12 başvuru ile kurs açılabilecekken bazı kursiyerlerin kursa gelmeyebileceği düşünülerek bu sayının 16-20 aralığında gelmesi beklenebilmektedir. Çünkü halk eğitimi merkezlerinde bu olay sıklıkla yaşanmaktadır. Kursa devam eden kursiyer sayısı 7'nin altına düştüğü zaman kurs otomatik olarak kapanacak ve kursa o zamana kadar devam eden kursiyerlerin mağdur olmasına neden olacaktır. Bu sebeple başvuru sayısının genellikle 16-20 aralığında olması beklenmekte olup kurs açılmıyor olabilir. İkincisi öğretmen bulunamaması. Halk eğitim merkezlerinde kursun içeriğine uygun, yeterli deneyime sahip ve devletin belirlemiş olduğu kriterlere sahip olan öğretmenler devletin yetki verdiği kurslarda öğretmen olarak görev alabilmektedir. Her halk eğitimi merkezinde kadrolu olarak bazı branşlarda öğretmen bulunmaktadır. Bu öğretmenler kendi branşlarına uygun kurslar açabilmektedir. Ancak halk eğitimi merkezinin açılması istenen herhangi bir kursu verebilecek bir öğretmeni yoksa farklı bir kurumdan milli eğitimde kadrolu olarak görev yapan bir öğretmenle veya bir tane usta öğreticiyle iletişime geçmesi gerekmektedir. Başka kurumlardaki kadrolu öğretmenler bir hafta içinde en fazla 10 saat derse girebilmektedir. Daha fazlasına ders ücreti ödenmemektedir. Öğretmenler kurs süresinin genellikle çok uzun olması ve kursun haftalarca sürmesi nedeniyle kurs açma taleplerini geri çevirebilmektedir. Usta öğretici olarak çalışmak isteyenlerin ise eğitim öğretim yılı başında e-yaygın sistem üzerinden başvuru yapması gerekmektedir. Halk eğitimi merkezlerinde normal okullardaki gibi herhangi bir derse öğretmen olmaması durumunda farklı bir branştan öğretmen görevlendirilmesi mümkün değildir. Belirtilen bu nedenlerden ötürü herhangi bir kursu verebilecek bir öğretmen bulunamaması durumunda yine kurs açılmayacaktır. Üçüncüsü, kursun açılabilmesi için kursun yapılacağı yeterli büyüklükte aydınlatılmış ve havalandırılmış bir mekanın olması gerekmektedir. Bir kursun açılabilmesi için uygun bir mekanın bulunamaması da kursun açılamamasına neden olabilir. Kursun açılabilmesi için kursun içeriğine göre gerekli olan eğitim materyalleri ve araç gereçlerin halk eğitimi merkezleri tarafından temin edilmesi gerekmektedir. Halk eğitimi merkezlerinin bütçe imkanları da kısıtlı olduğu için talep edilen kurs bütçe engeline takılmış ve açılamamış olabilir. Bu dört maddede bahsedilenler kursların açılamamasındaki en büyük nedenlerdir. Bunların haricinde de bazı sebeplerle kurs açılamamış olabilir. Peki başvuru yaptığınız kurs açılmamışsa ne yapabilirsiniz? İlk olarak Halk Eğitimi Merkezi ile iletişime geçerek kursun açılamama nedenini öğrenebilirsiniz.
Telefonla veya yüz yüze gidip konuşarak halk eğitim merkezlerinden bu konuda bilgi alabilirsiniz. İkincisi, ilgilendiğiniz alanda farklı bir kursun açılıp açılmayacağını öğrenerek kursları araştırabilirsiniz. Farklı bir halk eğitimi merkezinde aynı kursun açılıp açılmayacağını öğrenerek bu halk eğitimi merkezine başvuru yapabilirsiniz. Son olarak da kursun açılması için yeterli sayıda başvuru olmadığı durumlarda çevrenizi bilgilendirerek başvuru sayısını artırmaya çalışabilirsiniz. Videomuzu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.